Günlük yaşamımızın her anında fotoğrafla karşılaşırız. Kutuların üzerinde, gazetelerde, kitaplarda, dergilerde, her tarafta fotoğraf vardır. Evimizi, iş yerimizi, afişleri fotoğraf süsler. Fotoğraf, müze ve galerilerde de sergilenir. Fotoğraf öğretici, inandırıcı, kaydedici, hatırlatıcı, heyecanlandırıcı ve ilham vericidir. yüz elli yıldan az bir geçmişe sahip olmasına karşın günlük hayatımızda son derece etkin bir yere sahiptir. Kullanımı o kadar kolay, çabuk ve ucuz bir hale gelmiştir ki, çevremizdeki insanların en eğlenceli vakit geçirme yollarından biri fotoğrafçılık olmuştur. Çoğumuzun bir fotoğraf makinesi vardır ve neredeyse fotoğraf çekmeyenimiz yoktur. Ne var ki sanatsal değeri olan fotoğraf çekmek herkesin işi değildir.
Nedir bu fotoğraf? Bir objeye baktığımızda onu görmemizi sağlayan şey, ondan yansıyan ışınların gözümüz tarafından algılanmasıdır. Bu nedenle de ışık olmayan karanlık ortamlarda etrafımızı göremeyiz. Birkaç yüzyıl önce ışık ışınları çok ufak bir delikten geçerek karanlık bir ortama girince, önündeki objenin şeklinin karanlık ortamın sonundaki duvarın üzerine düştüğü fark edildi. Bu tip karanlık ortamlara on altıncı yüzyılda kamera obscura, karanlık oda deniliyordu. Kısa bir zaman sonra bu prensipten hareketle ufak ve taşınabilir kutular yapıldı. Kutunun önünde ufak bir delik, içinde yatık bir ayna vardı. Bu ayna görüntüyü bir cam plakaya yansıtır ve artist plakadaki iki boyutlu objeye bakarak resim çizerdi.
Bu kutuların bazılarına odaklamayı daha iyi yapmaları için bir mercek konduğu da olurdu. Çizim yapmaksızın kalıcı bir görüntü elde etmenin yolları o dönemde bilinmiyordu. Bilim adamları ışıktan etkilenen kimyasal bileşimlerle deneyler yapmaya başladılar. Gümüş nitratın ışığa son derece hassas bir madde olduğunu bu çalışmalardan öğrenen Louis Daguerre, bir yöntem geliştirerek kalıcı bir görüntü elde etmeyi başardı. yüz kırk yıl önce bulunan bu yöntemin ana prensibi günümüzde hala uygulanmaktadır.
Kamera sadece bir noktasından ışık alan, her tarafı sıkı sıkıya kapalı bir kutudur. Deliğin arkasındaki mercek, objeden yansıyan ışınları odaklayarak görüntünün oluşmasını sağlar. Diyafram, mercekten geçen ışığın miktarını ayarlar, obtüratör açılınca mercekten geçen ışık kameradaki filmi pozlandırır.
İlk fotoğraf makinelerinde Daguerre tipi olarak adlandırılan gümüş kaplama metal plakalar kullanıldı. Pozlanma süresi yirmi dakikaya kadar uzadığı için bu hiç de kullanışlı bir yöntem değildi. Ayrıca geride bir negatifi kalmadığı için çoğaltma imkanı da yoktu.
Bu konudaki ilk gelişme bin sekiz yüzlü yılların ortalarında emülsiyon sürülmüş camın pozlandırılmasıyla sağlandı. Arkasına siyah bir fon yerleştirildiğinde pozitif görüntü veriyor ve negatifinden istenildiği kadar fotoğraf elde edilebiliyordu. Bu yöntemin sakıncası da filmin anında banyo edilmesini gerektirmesiydi. Pozlandırma süresinin kısalması ve developmanın kolaylaşması fotoğrafçılığa büyük hız kazandırdı.
Fotoğrafçılığın yaygınlaşması ve amatörlerin de fotoğraf çekmeye başlaması, Eastman tarafından bin sekiz yüz seksen yılında üretilen rulo filmlerden sonradır. Eastman'ın Kodak marka kameraları, bir kolla çevrilen yumuşak rulo filmler sayesinde birden çok pozlandırma yapma imkanı yarattı. Böylece fotoğrafı çekenin anında işlem yapması zorunlu olmaktan çıktı. Düğmeye siz basın, gerisini biz hallederiz, Kodak'ın o günlerdeki ünlü sloganıydı. Bu makinelerde metal veya cam yerine asetat şeritler kullanıldığı için bunlar rulo yapılabiliyordu.
Pozlandırılmış filmin develope edilmesi sırasında tamamen karanlık bir ortamda çalışılmalıdır. Filmin ışık görmesi yanıp üzerindeki görüntülerin tamamen silinmesine neden olur. Film özel bir makaraya sarıldıktan sonra içine ışık sızdırmayan bir tanka yerleştirilir. Bundan sonra ışıklar açılabilir. Bazı kimyasal bileşimler gümüş tozlarını indirger ve metalik gümüşü serbest duruma getirerek negatif bir görüntü oluşmasını sağlar.
Fotoğrafçı Wes Disney modern bir karanlık odada çalışıyor.
The dark room is where the real magic of photography takes place.
Fotoğrafçılığın gerçek sihri karanlık odadır.
I've just developed this film.
Bu filmi yeni develope ettim.
The developed film gives me negatives of the pictures I want to print.
Bu basacağım fotoğrafın bir negatifidir.
Let's see what it looks like.
Bakalım neye benziyor.
The light areas are actually the dark parts of the original subject, and the dark parts are light.
Burada açık olarak gördüğümüz kısımlar gerçek görüntüde koyu, koyu olarak gördükleriniz ise açıktır.
The tones are reversed. To get a positive image, a print, I put the negative in the enlarger,
Bundan pozitif bir görüntü, yani basılmış fotoğrafı almak için bu negatif filmi agrandizöre yerleştirir ve kırmızı ışık dışındaki ışıkları kapattıktan sonra hassas kağıdı alıp sehpaya koyarım.
turn out all but the safe lights. Now I can get out the light-sensitive paper, put it in the easel. White light from the enlarger passes through the negative, the lens, and onto the sensitized paper.
Agrandizörün beyaz ışığı negatiften ve mercekten geçip hassas kağıt üzerine düşer.
Sort of like a camera, but backward.
Negatifin gizli bir görüntüsü oluşur.
Now,
Agrandizör ters yönde çalışan bir kamera gibidir. Şimdi fotoğrafı basacağız.
now I put the exposed paper in the developer,
Tozlanmış kağıdı geliştirme banyosuna koyar ve görüntünün belirmesini beklerim.
and I can watch the image emerge. When it has developed to my liking, I transfer it into the chemical that stops the action of the developer.
Fotoğrafın yeterince develope olduğuna karar verince geliştirme banyosundan alıp onun etkisini ortadan kaldıran durdurma banyosuna koyarım.
Then I place it in the final chemical that fixes the picture so that it won't fade in white light.
Sonra rengin zaman içinde solmasını önleyecek tespit banyosunda beş dakika kadar tutarım.
This takes about five minutes. And voila, I have a photograph.
Ve akarsuda yıkayıp kuruturum.
Gerçeğin böylesi yanılmaz görüntüsünü çizerek, boyayarak elde etmek mümkün değildir. Fotoğraf belirli bir anda, belirli bir mekandaki durumu incelememizi sağlayan en geçerli belgedir. Gözümüz üzerine dikkat çekilmeyen görüntülere fazla itibar etmez. Oysa fotoğrafta her görüntü bütün ayrıntılarıyla dondurulur. Bu kadın dikkatinizi çekmiş miydi? Ya penceredeki şu adam? Mankenler. Fotoğraf zamanı dondurur. Böylece bize bütün ayrıntılara teker teker ve tekrar tekrar bakma şansını verir.
Fotoğrafın kalıcı gücü, keşfini takip eden bin sekiz yüz kırklı yıllarda büyük bir heyecan yarattı. İlk zamanlardaki uygulamanın zorluk ve sakıncalarına rağmen fotoğraf kullanımı kısa zamanda bir alev gibi her tarafı sardı. Ünlü kişileri olduğu kadar ufak yörelerde yaşayanları da bu merak sarmıştı. Kısa bir zaman sonra karanlık odalarını at arabalarıyla yanlarında taşıyan fotoğrafçılara dünyanın dört bir yanında rastlanır oldu.
Mathew Brady, Amerika'nın ilk belgesel fotoğrafçısıdır. Birkaç arkadaşıyla birlikte Amerikan İç Savaşı'nı bütün ayrıntılarıyla görüntüledi. Fotoğrafları basan gazete şu yorumu yapıyordu. Brady bu gayretiyle savaşın gerçek yüzünü ve vahşetini gözlerimiz önüne serdi.
İç savaştan sonra dikkat batıya yöneldi. Amerikan yerlilerinin görüntüleri ve yaşam tarzları da fotoğraflarla tanınmaya başlandı. Günün fotoğraf tekniğindeki eksiklere rağmen Batı'nın emsalsiz doğa güzelliği bilinir hale geldi. Yellowstone'un fotoğraflarını gören senatörler buranın bir milli park olarak korunmaya alınmasına karar verdiler.
yirminci yüzyıla girerken fotoğrafın günlük yaşamdaki yeri ve etkisi iyice artmıştı. Amerikalı fotoğrafçı Lewis Hine, çocukların yaşlarına uygun olmayan koşullarda ve işlerde çalıştırıldıklarını belgeleyen fotoğraflarıyla kamuoyunu etkiledi. Halk ve hükümet çocuk yaşta çalışanların sorunlarına eğildi. Hine, bu fotoğraflarla düzeltilmesi gereken yanlışlıklarla takdir edilmesi gereken güzellikleri belgelemeye çalıştım derken birçok meslektaşının duygularına tercüman oluyordu.
Hine, fotoğrafın yeni yeni yaygınlaştığı günlerde yaşayan usta bir fotoğrafçı olarak fotoğraflara tüm ayrıntılarıyla bakılıp onlardan bazı sonuçlar çıkarılması gerektiğini vurgulayan bir öncüydü. Bu fotoğrafta en sağdaki çocuğun gençlik dolu yüzünü, hemen solundaki çocuğun çalıştığı tezgaha yetişebilmek için bir kutunun üstüne çıkmak zorunda kaldığını görüyoruz. Bu kız çocuğu yere attığı kabukların üzerine basarak sandığa yetişebiliyor. Üstelik sivri aletler kullanmak zorunda.
İşte bu ve benzeri fotoğrafların yarattığı şokun etkisiyle Amerikan halkı çocukların çalıştırılma koşullarını düzenleyen adımlar attı. Büyüklerin çalışma yaşamında olduğu kadar çocukların acıklı yalnızlık ve terk edilmişliklerinin son bulmasında da bu fotoğrafların büyük rolü oldu.
Ayrıca bilimsel keşiflerin bir kısmında fotoğrafın önemli yeri olmuştur. Dört nala koşan bir atın koşarken dört ayağının birden yerden kesildiği an var mıdır sorusunun cevabını ilk olarak Edward Muybridge adındaki bir fotoğrafçı buldu. Muybridge çektiği bir seri fotoğrafı birbiri peşi sıra bir perdeye yansıtınca seyredenler ilk hareketli filmi görmüş oldular.
Bu tür bilimsel fotoğraflar bir hareketi olduğu an içinde durdurarak bazı şeyleri görerek anlamamızı sağlar. Bir kurşunun gidişini görüntülemek büyük bir ustalık işi değil mi? Zıplayan bir topu görüntüleyen bu fotoğraf bilim adamlarına sürat ve süratteki artışla ilgili çalışmalarında yardımcı olur. Bilim ve fotoğrafçılık uzun bir süreden beri kol kola ilerlerken sanat kitaplarını süsleyen birçok bilimsel fotoğraf vardır.
İyi bir fotoğrafçının gözü, insanları, objeleri ve mekanları birer anlatım biçimi olarak görebilecek niteliklere sahiptir. Fotoğrafçılar teknik bilgilerini, ekipmanlarını, ışık ve optik konusundaki tecrübelerini, artistik yeteneklerini görüntülerine özellik katmak için kullanırlar.
Modern teknoloji daha güçlü fakat basit ekipmanlar, daha kolay fotoğraf çekme metotları geliştirince artistik ve sembolik anlatım en az görüntülenen obje kadar önemli bir hale geldi.
As modern technology offered equipment and simpler, easier methods for photographers, artistry and symbolic meaning became as important as subject matter. How a photograph is taken is as important for photographers as what the photograph is taken of.
İnanıyorum ki günümüz fotoğrafçıları biçim ve kompozisyondaki dengeye artık büyük önem veriyorlar.
I think that photographers are keenly interested in form and balance and composition.
Görüntülenen objenin ortamındaki özellikler,
They look for a unique placement of subject matter, and they look for new uses of light.
ışığın kullanımındaki ustalık artık ön plana çıkmıştır.
Fotoğrafçı Amy Meadows, stüdyodaki çalışmada durağan bir sahnenin değişik çekim biçimleri üzerinde çalışıyor. Objeleri değişik biçimlerde yerleştirip fotoğrafını birçok değişik açıdan çekebilir.
Kadrajı küçültüp büyütmek için objelere yaklaşıp uzaklaşabileceği gibi değişik mercekler de kullanabilir. Işığını değiştirebilir. Canlı bir ışık yerine romantik bir ışığı seçebilir. Bulutlu ve kasvetli bir açık hava çekimini ışıkla günlük güneşlik bir çekim haline sokabilir. Bakın fotoğrafçımız portakalı öyle bir şekilde yerleştiriyor ki, portakalın pürüzlü kabuğu ile elmanın düz yüzü kuvvetli bir ışık altında belirgin bir tezat yaratıyor.
Artistik bir gözün eseri olan bir fotoğraf, sıradan bir objeyi anlam dolu hale getirebilir. Fotoğrafçı çok dikkatli bir gözlemci olmalıdır. Konusu ister manzara, ister insanlar, ister belgeler, ister objelerin kompozisyonu, isterse güldürü olsun, fotoğrafını çekerken onu birçok unsurla süslemeli, güçlendirmelidir.
Fotoğrafın kadrajı büyük önem taşır. Bir fotoğrafın gerçek kıymetini tayinde önemli olan şey, kadraja giren ya da girmeyen objeler ve görüntülerdir. Görüntünün dar bir çerçeveye alınması ya da kesilmiş olması bazen anlamlı bir anlatıma neden olurken, bazı hallerde de fotoğrafı anlaşılması güç soyut bir resme çevirebilir.
Bu fotoğrafta kadını ve adamı pencere çerçeveler. Kadraj duvardaki fotoğrafı da içine alacak şekilde ayarlanınca penceredeki görüntü galerinin duvarında duran bir başka fotoğraf izlenimini vermiştir.
Fotoğrafçının fotoğrafı çekerken bulunduğu yer de onun kompozisyonunu etkiler. Objeden çok uzak ya da güzelliğini en iyi şekilde gösterebilmek için objeye yakın olabilir. Yukarıdan aşağıya ya da aşağıdan yukarıya doğru çekim yapabilir.
Seçilerek yapılmış bir odaklama ile dikkat, belirli bir objeye çekilmek istenmiş olabilir. Parmaklıklara, heykele ya da resme. Belki de bütün objelere tam odaklama yapılmıştır. Bir başka görsel katkı da biçimdir. Mesela burada açık bir avokadoyu belirlemekte güçlük çekeriz. Bu fotoğrafta ise nehir ve kayalar var.
Fotoğraf, akan bir zaman parçasını dondurduğuna göre zaman kullanımı da fotoğrafçının oynayabileceği bir unsurdur. Fotoğrafçı isterse hareket halindeki objeleri bulanık gösterebilir. İsterse bu golf oyuncusunun topa vuruşu gibi birden çok pozlama da yapabilir. Belirli aralıklarla seri halinde alınan fotoğraf da bir olayı görsel olarak hikaye edebilir.
Işık ve gölge fotoğrafçının paletindeki önemli boyalardır. Bir objeye biçim ve dokusunu verirler. Işık romantik veya dramatik bir ortam yaratabilir. Yumuşak veya sert olabilir. İz bırakır, ahenk verir, şekil yaratır.
Işık görsel etki yaratmak için genel ve bol kullanılabileceği gibi, bu fotoğrafta olduğu gibi sadece belirli kaynaklardan da gelebilir.
Fotoğrafçılar değişik hava şartlarında ve günün farklı saatlerinde ışığın özelliklerini gayet iyi bilirler. Rutubetli, sisli bir sabahın yumuşak ışığı gizemli bir hava yaratırken, güneşin altın huzmeleri altında Paris'te şafak sökmesi görülmeye değer bir manzaraya neden olur.
Bir fotoğrafın siyah beyaz ya da renkli oluşu bir objeyi algılamamızı etkiler. Bu fotoğrafı çarpıcı yapansa yeşilin her tonudur. Bir fotoğraf düşünceleri, duyguları, görüşleri yansıtabilir. Esprili bir düşüncenin ürünü olabileceği gibi, düşündürücü, hüzünlü bir durumu da tespit edebilir. Fotoğrafı bir görme sanatı olarak aldığımızda bu fotoğraf kaderin bir cilvesini vurgulamıyor mu?
Portre fotoğrafları genellikle insanın ruh yapısını yakalamaya çalışırken çoğu kez duygusal bir etki yaratır. Fotoğrafçının yakalamak istediği de budur. Şimdi göreceğimiz portreler, ünlülerin yaşamlarına, uğraşlarına ve çevrelerine karşı duydukları hassasiyeti vurguluyor. Marilyn Monroe, Martin Luther King ve Henri Matisse.
Grup portrelerinde kişilerin durduğu yerin görsel ve anlamlı bir değeri vardır. Bu aile fotoğrafında annenin durduğu yerin tam ortada oluşu, fiziki olduğu kadar psikolojik olarak da anlamlı değil mi? Günümüzde müzeler ve galeriler büyük fotoğraf sanatçılarının eserlerini sergiliyor. Bunun nedeni bu eserlerin bize şimdiye kadar hiç görmediğimiz insanları, yöreleri göstermesinin yanı sıra, etrafımızdaki dünyayı da başka bir gözle görmemizi sağlamasıdır.
Fotoğrafçılık dünyası hem teknik hem artistik yönden gelişmeye devam ediyor. Fotoğrafla yapılan oyunlar ve çağdaş teknolojideki gelişmeler, fotoğraf ve fotoğrafçılığın tanımına yeni boyutlar getiriyor. Bazı artistler bir şekil oluştururken farklı fotoğrafları kendilerine özgü bir şekilde bir araya getirerek çalışıyorlar. Bazıları fotoğraflarının üzerini boyayıp desenler çiziyor, ilgisiz şeylerle süslüyor.
Kompütürle çizilen fotoğraflar hareketli soyut biçimler yaratıyor. İki fotoğrafın karışık kullanımından kedi kadın ya da maymun adam yapılıyor. Holografi sayesinde üç boyutlu görüntüler elde ediliyor. Anlamlı ve artistik fotoğrafçılığa artık sınır yok. Ama büyük eserler yaratmak için hayati olan unsur gene insan.